Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki videomuzda yaptığımız desulfatör devresini biraz daha geliştireceğiz. Bunun için yirmi mikrofaradlık bir tane kapasitör aldım. Daha sonra elimde olan iki nokta beş mikrofaradlık kapasitörle iki yani iki kademeli bir desulfatör devresi yapacağım. Bir tanesi biraz daha yüksek aküler için, biraz daha ötekisi de biraz daha düşük kapasiteli aküler için kullanacağız bunu. Bunu da bu şekilde kademeli bir pin sayesinde yapacağız. Ve üzerinde yaptığımız yüz miliamper çeken kapasitör, yani el yapımı olan kapasitörümüzü çıkaracağız. Hemen çıkarma işlemlerine başlayalım. Daha önce de zaten anlatmıştım. Köprü diyot kullanmıştık. Orta girişleri A C girişlerdi. Bu A C girişlerin bir tanesini direkt, yani şebekeden gelen elektriğimizi A C girişe direkt bağlamıştık. Diğerini ise kapasitörden geçirerek köprü diyotumuza bağlamıştık. Şimdi biz burada köprü diyotumuzun bağlantılarını sökelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tanesi şebekeden gelen elektrik, diğeri de köprü diyotumuza giden elektrik. Burada şebekeden, şebekeden gelen elektriğimizi bu pinimizin orta, yani ortak bacağına lehimleyeceğiz. Ucumun fazla kısmını şu şekilde kesiyorum. Arkadaşlar bu elektrik çarpma riski yüksek olan, yani desulfatör devresini direkt iki yüz yirmi şebeke voltajından aldığınız için elektrik çarpma riski çok yüksek. Bu sebepten dolayı siz yani bu şekilde, ben daralan makaron kullanıyorum. Herhangi bir açıkta bir şey kalmaması için. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Veyahut da yalıtkan bir bantla da her yeri kapatabilirsiniz. Hemen arkadaşlar bu işlemden sonra bildiğiniz gibi köprü diyota giden ucu için iki tane, yani pinimizin bu ikinci kademesi, yani hızlı olacak kademesine kapasitörümüzün herhangi bir ucunu Diğer kapasitörümüzü de pinimizin ilk yuvasına bağlantısını yapacağız. Buraya kadar tamamdır arkadaşlar. Daha sonra kapasitörün her iki ucunu da bu işlem de tamamdır arkadaşlar. Bundan sonra zaten devremiz bitmiştir. Hemen bu kutu üzerinde bunun yerini hazırlayacağız. Daha sonra bağlantımızı yapacağız. Artık kademeli bir desulfatör devremiz var. Birinci kademeye aldığımızda iki nokta beş mikrofarad kapasitörümüz devreye giriyor. İkinci kademeyi devreye aldığımızda ise yirmi farad bir kapasitörümüz devreye giriyor. Bu şekilde desulfatör devremizi yapıyoruz. Hemen bağlantı aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Test aşamasına hemen geçiyoruz. İşlemlerimizi bitirdik. Burada D C kademesine koyduğumuz bir on off anahtarımız var. Bir de kademe olarak yani iki buçuk mikrofarad artı yirmi mikrofarad bir kapasitör kullanmıştık. Bunun için kademe ayarımız var. Hemen bunun şu an şeyini sıfırda tutuyorum. Akümüze bağlama aşamasına geçeceğim. Hemen ölçü aletimizin artı kutbuna artı bağlantısını yapıyorum akümüze. Bu aşamada arkadaşlar kesinlikle prize takma işlemi yapmıyorsunuz. iki yüz voltaj gibi bir kademe veriyor. Yani elektrik veriyor. Burada çarpılabilirsiniz. Öldürmese de süründürebilir. Bu aşamada dikkatli oluyorsunuz. Hemen şu şekilde bağlantılarını yaptık. Daha sonra prize takma işlemini yapıyoruz. Şu an prize takma işlemini yaptık. Cihazımızı açmadık. Açmadan önce kademe butonuna basıyoruz. Şu an yirmi mikrofaradlık şeyimizi aldık ve açma tuşuna basıyoruz. Bu aşamadan sonra desülfe işlemine başlıyor arkadaşlar. on iki nokta iki, on iki nokta üç olarak geçiyor. on iki nokta dört. Daha sonra buradan cihazımız üzerinde bulunan kademe ayarından sıfır, daha sonra bir kısmını aldığımız zaman da iki buçuk mikrofaradlık şeyimize geçiyor. Bu aşamada hemen amper testlerimizi yapacağız. Öncelikle cihazı prizden çekiyorum. Desulfator devresini. Şu şekilde bağlantılarını kestim. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca amper testlerine geçiyoruz. Voltmetremizi ampermetre moduna alacağız. Bunu almadan önce şeylerini çıkarıyoruz. Çok güzel. Koptu. Evet arkadaşlar, cihazımızı ampermetre konumuna alacağız. Hemen artı ucumuzu ampermetre ucuna taktık. Bunu buradan çıkarıyorum. Bu işlem esnasında arkadaşlar cihazımız kapalı. Bu, buna, bu olaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şu şekilde bağlantısını yapıyorum. Cihazı ampermetre konumuna alıyorum. Daha sonra buradan akümün bağlantısını yapıyorum. Akümün bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar cihazımızı fişe takıyorum. Şu an cihazımız kapalı. Üzerinden kademe seçeneği var. Bunu seçeceğiz. Hemen şuna dokunmamamız lazım. Şu an birinci kademeye aldım. Cihazımı devreye alıyorum arkadaşlar. bir nokta on iki yani bir amperlik bir şey yapıyor. Daha sonra cihazımızı hemen ikinci kademeye alıyoruz. Burada da sıfır nokta on üç yüz, yüz yirmi miliamperle desülfe işlemini yapıyor arkadaşlar. Burada kademeleri büyük ihtimal ben bağlantılarını karıştırdım. İlk kadememiz yirmi mikrofaradlık kapasitör olarak kullanılmış. İkinci kadememiz ise dediğimiz gibi iki, iki buçuk mikrofaradlık bir kapasitör olarak kullanılmış. bir mikrofaradda biz desülfe işlemini yaptığımız zaman daha hızlı, mesela dokuz amperlik ortalama dokuz saatte yani tam dolum gösteriyor. Bizim akümüzde biraz şarj olduğu için büyük ihtimal bir iki saat içerisinde desülfe işlemini yapacak. Daha sonra biz deşarj işlemini yapacağız. Deşarj işleminden sonra tekrar desülfe işlemimizi yapacağız. Bu şekilde akümüzü doldur boşalt bir veya iki veyahut da maksimum üçten sonra normal şarj ve deşarj işlemine geçeceğiz. Yani desülfe cihazımızı kullanmayacağız arkadaşlar. Burada kademeli bir desulfatör cihazı yaptık. Bunun amacı daha yüksek akülerimizde kullanmak için, yani, yani desulfatör cihazımızı tekrar tekrar başka aküler için cihaz yapmamak için kademeli bir şekilde kullandık. Bunu arkadaşlar siz iki tane kapasitörle veyahut da üç tane dört tane de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu İkili switchler var bu şekilde. bir ve ikinci kademe olanlar. Bunlardan iki tane, üç tane kullanarak hepsini birleştirebilir. Mesela kapasitörlerinize üç tane yirmi mikrofaradlık alıp yirmi, kırk, altmış şeklinde de çalıştırabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Cihazımızı kapatıyoruz. Fişimizi çekiyoruz.